Pınar'a Barbie maskesi yapıyoruz.
Sırf Barbie'li olduğu için aldım.
Öyle bir şeyin varlığını bilmek bile şok etti beni şu an. Bence üzerinde böyle Barbie şekli falan var mı yüzünde maskede?
Ay umarım. Öyle bir şey olmasını çok isterim.
Değil mi? Kokusunu kokla bakalım.
Çok çilek aromalı. Abi içi boş.
Saçmalama.
İçi boş arkadaşlar. Kandırıldım.
Sadece sı- aklımız çıktı.
Aa bu tamam. Allah bizim cahiliyet.
<laughs> Bu ne o zaman?
<laughs> Bunu yüzüne sürüyorsun. Sonra bunu soyuyorsun.
Aa!
Kremsi bu, kremsi. Tırnaklarımın içine kadar girdi. Gel sür suratlarıma.
Hadi bakalım nasıl olacak.
Ay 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 ay.
Ay, slime gibi.
Çok slime. O kadar eğlenceli ki şu an bunu sürmek. Sen de bana sür.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa böyle bir maske deniyoruz.
Evet.
Şöyle. <laughs>
Çok çilek koktu ortalık.
Aşırı çile, yoğun bir çilek kokusu.
Reçel reçel. Bir al.
Şunu şöyle mesela sıksak nasıl olur?
Ha. Ha.
Geliyor.
Ellerimi. Hmm. Hani slime slime. <laughs> yirmi dakika sonra sizinleyiz. Arkadaşlar biz geri geldik. Gördüğünüz gibi soyulmalar başladı. Haydi soy. Ay. A S M R. Ay hepsini sen soydun ya. <laughs> Ben de.
Çok keyifli. Sırf bu ses için bu maske yapılır.
Ay yemin ediyorum öyle. İnanılmaz keyif aldım. Ah. <laughs> Lastik.
Lastik.
Oh be. Yani cildimde aslında baktığınızda çok da fazla bir fark göremiyorum. Ayrıca bence çok nemsiz bir şey.
Bana çok kuru geldi şu an cildin.
Çok kuru. Maske gurmesi olarak bunu beğenemedim. Ama soyması bir o kadar zevkliydi. <laughs>
Katılıyorum.